Şirin baba, Şirin baba, bugün çok heyecanlıyım. Bugün seninle beraber challenge yapacağız. Evet, challenge yapacağız bugün seninle. Hadi bölüşelim. İlk sen seç. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım ve bunu alacağım. Evet, aldık. Bunlar da sana kaldı Şirin baba. Oyunun kurallarını biliyor musun Şirine? Hayır, bilmiyorum. Keşke biri bize anlatabilse. Biri beni çağırdı. Oyunun kurallarını tabii ki de ben anlatacağım. Herkeste 4 tane sürpriz yumurta var. Herkes dediğim Şirine ile Şirin Baba. Evet. Bu oyuncaklardan Minnie Mouse oyuncağı çıkana 5 puan. Normal Kinder'in oyuncakları çıkana da tam 2 puan. İlk önce Şirine başlasın. Evet, ben de burada onları izleyeyim. Bakalım, puanları da ben tutayım. Şirin Baba, ben ilk bunu açmak istiyorum. Tamam Şirineciğim. Açtım. Şirin Baba, buradan ne çıkıyor biliyor musun? Hadi bakalım, çikolata çıktı. Çok güzel olur. Hemen açayım. Şirin Baba. Bana çok güzel bir oyun şey çıktı. Çikolata çıktı. Kaşığını alıp da birazcık yiyeyim en iyisi. Neyse, bunu artık kenara koyayım. Sıra geldi oyuncaklarımıza. Acaba bize Minnie Mouse oyuncağı çıktı mı? Hemen açalım ve bakalım. <gasps> Çok şanslısın Şirine. Sana bir tane çıktı. Yani 1 puan. Önde ilerliyorsun. Bakalım, hemen bunları kenara koyalım ve listemize bakalım. Etiketimizi yapıştıralım. Şirine, çok güzel değil mi? Evet, çok güzel. İyi ki bana çok güzel bir uğur getirdi galiba. Hemen takalım. Çok güzel. Hemen açalım da ne olduğuna bakalım. Da tutalım. Benimki burada. Bunlar çıkabiliyormuş bize. Acaba başka çıkacak mı? Şirine'ye 5 puan getirdim. Hadi oyuncağımızı Şirine'nin yanına koyalım ve sıra Şirin Baba'da. Şirin Baba acaba çıkacak mı?
Bunu atalım. Kaşığımız da galiba çıkmadı. Hemen açalım Şirin Baba için. Evet, Şirin Baba için çıkmadı ama Şirin Baba'ya da çok güzel bir şey çıktı. Evet, Şirin Baba için çok güzel bir fırça çıktı. Ah, düştü. Şimdi alalım. Aldık. Evet, Şirin Baba için böyle bir şey çıktı. Tam da benlik. Hemen açalım ve bakalım. Bu boyamak için arkadaşlar bu şekildeki resmi boyuyoruz. Tabii bu çıkmadı resim. Bakalım. Resim çıkmadı. Biz kendimiz resmimizi boyuyoruz. Çok güzel. Tam benlik. Fırçası da varmış. Tam iki tane renk. Şirin Baba'ya 2 puan getirdim. Sıra Şirine'de. Şurada kalsın. Acaba Şirine'ye nasıl bir oyuncak çıkacak? Acaba yine Minnie Mouse oyuncağı mı çıkacak Şirine'ye? Hemen açalım. Şirine'ye çok güzel bir scooter çıktı. Hemen takalım. Şirine için çok güzel bir scooter çıktı. Hemen yerine koyalım. Sıra Şirin Baba'da. Şirine'ye 2 puan getirdi. Şirine toplam 7 puan. Şirin Baba ise toplam 2 puan. Acaba şimdi çıkacak mı? Hı? Bize kelebek çıktı. Lastikli. Tarak galiba bu. Hiç çıkmayan bize. Şirin Baba acaba sana göre bir şey mi? Hemen açalım bakalım. Tokaymış Şirin Baba bu. Tokası da varmış burada. Hemen yapalım. Dur. Evet, doğru yaptım. Ve lastiği de şu iki taraftan geçireceğim.
Böyle arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Şirin Baba acaba bunu kullanabilecek mi? Aldı arkadaşlar. Şirin Baba toplam 4 puan. Sıra Şirine'de. Acaba Şirine'ye çıkabilecek mi Minnie Mouse oyuncu? Hadi açalım. Evet, açmayı devam ediyoruz. Çıktı. Ama aynısı çıktı. Şirine'ye. Şirine toplamda 12 puan. Şirine'ye yine aynı Minnie Mouse oyuncağından çıktı. Şirine'nin oyuncakları bunlar. Şirin Baba'nın oyuncakları da bunlar. Hadi bakalım bunu da kenara bırakalım. Ve sıra Şirin Baba'dan. Bu sefer de Şirine otursun bakalım. Evet, acaba Şirin Baba'ya çıkabilecek mi? Acaba bana çıkabilecek mi? Bana hiç çıkmadı. Sadece 4 puanım. Bakalım çıkabilecek mi Şirin Baba'ya? Evet, çıktı Şirin Baba'ya. Bakalım ne çıktı. Şirin Baba ilk defa böyle bir şey çıktı Şirin Baba'ya. Bir tane de etiket verildi bize. Buraya yapıştıracağım. Acaba nasıl bir oyun? Kartlarını saklıyorsun galiba. Böyle çeşit çeşit kartları var. Şirin Baba için. Bu şekilde çok güzel kartları var. Hemen yerine koyalım bunu. Kutusu var. Şirin Baba'ya böyle bir oyuncak çıktı. Hemen Şirin Baba toplamda kaç oldu bakalım bir hesaplayalım. Şirin Baba toplamda 9 puan. Bunun bir de ipi var. Hemen onu takalım.
Hemen bağlayalım. Evet, bağladık. Hemen bunu da kenara koyalım. Şirine önde ilerliyor. Sizce kim kazanacak bu challenge'ı? Ve Şirine son sürpriz yumurtasını açıyor. Bakalım ona güzel bir şey çıkabilecek mi? Hemen bakalım. Güzel bir şey çıkacak mı acaba Şirine? Alsana onu. Şirine'ye maalesef son oyuncağım çıkmadı. Ama bence çok tatlı bir şey çıktı Şirine'ye. Bir arı galiba.
Baka.
Bakalım bu Şirine 2 puan getirdi ve Şirine 14 puan. Bunun bir tane daha oyuncağı var galiba. Bir parçası daha var. Bakalım. Çıkmadı. Kağıt çıkması gerekiyordu diye düşünüyorum. Yok, çıkmadı. Anladım arkadaşlar. Buradaki örümcekten kaçan galiba bir. Tam ben de anlamadım. Bakalım. Değişik gösteriyor galiba, farklı gösteriyor. Şirine'ye de böyle bir oyuncak çıktı. Ve Şirin Baba'nın son oyuncağını açalım hadi. Bakalım Şirin Baba'ya nasıl bir oyuncak çıkacak? Acaba çıkabilecek mi Minnie Mouse oyuncağı? Minnie Mouse oyuncağı çıkmadı ama bir kedi çıktı. Bu kedi Minnie Mouse oyuncağına giriyor mu? Bakalım. Hemen bakalım. Bakalım. Bunlar kedi. Arkadaşlar kostümlü çeşit çeşit kediler. Böyle bir şapkası var. Bunu giydiriyoruz arkadaşlar. Ve bu da galiba bir pelerin. Bakalım arkadaşlar. Ve bu bir pelerin. İlk bunu takalım. Evet, taktık arkadaşlar. Şapkamızı da taktık. Ters mi taktık? Yok, düz taktık. Arkadaşlar Şirin Baba'ya da böyle bir kedi çıktı. Bu çok güzel bir kedi çıktı. Bu da Şirin Baba'ya 2 puan getirdim. Hemen toplayalım bakalım puanlarını. Bu yarışmamızı kim kazandı? Bu kime çıktı? Tamam.
4, 1, 2, 4. Evet, bu yarışmamızı Şirine galiba önde bitirdi bakalım. 2, 4. 4 puanı var Şirine'nin. Bunlar da 10 puan getirdi. Şirine 14 puan. Şirin Baba 4, 8. Bu da 5. 8, 5 daha. Galiba toplam 12 puan. Şirine bu yarışmayı önde bitirdim. Bu challenge'ı önde bitirdim. Tebrik ederim Şirine. Tebrikler. Evet. Bu challenge'ımızı Şirine önde bitirdi. Acaba Şirine bu challenge'ı hangi oyuncaklarla birinci bitirdi? İki tane Minnie Mouse oyuncağı, bir scooter, bir de tam adını bilmediğimiz bir böcek. Şirin Baba ise bu turu ikincilikle kaybetti. Hangi oyuncaklarla acaba kaybetti? Bir boya, bir toka, bir böyle içinde kart olan bir kolye galiba. Tam ben de anlamadım. Bir de kediyle ikinci olarak bitirdim. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna abone olmayı unutmayınız. Bay bay arkadaşlar. Beni unutmayın. Ben de bay bay diyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın Şirin'in dediği gibi. Görüşürüz.